Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte şahane bir poğaça tarifini vereceğim. Hazırsanız geçelim tarifimize. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. İlk önce yoğurma kabımızı alalım. Daha sonra bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, bir çay bardağı sıvı yağ, iki yumurta akı, bir tatlı kaşığı tuz, bir paket instant maya, bir yemek kaşığı toz şekerimizi ekleyelim ve güzelce karıştıralım. Mayamızı aktif hale getirelim. Mayamızı aktif hale getirdikten sonra bu aşamadan sonra altı su bardağı unumuzu yavaş yavaş ekleyelim. Bardak ölçüm iki yüz milim. Yumurtanın büyüklüğüne göre, unun kalitesine göre değişiklik sağlayabilir. Kontrollü eklemekte fayda var. Benim eklediğim yumurtalar en küçük boy yumurtadandı. Evet, tam da beni buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildiğiniz üzere abone olmak tamamen ücretsizdir. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok değerlidir. Evet, bu aşamadan sonra artık elimizle hamurumuzu toparlayalım ve güzelce yoğuralım. Hamurumuzu güzelce yoğurduk. Daha sonra üzerine bir kapakla kapatalım ve kırk dakika mayalandırma süresini verelim. Evet, kırk dakikanın sonunda çok güzel bir şekilde hamurumuz mayalanmış. Yoğurma kabımızda havasını güzelce alalım. Daha sonra tezgahımızı alalım ve güzelce bezelere bölelim.
Hamurumuzu güzelce bezelere böldük. Toplamda on iki tane bezeye böldük. Şu şekilde bezelerimizi yapalım, bir kenara koyalım. Bezelerimizi güzelce yaptık. Daha sonra hemen şu şekilde elimizle bastırarak hamurumuzu açalım. Şu şekilde açması bizim için yeterli. Hepsini açtıktan sonra bir çay kaşığı dolusu olacak şekilde tereyağımızı bırakalım poğaçalarımızın içine. Hepsini aynı şekilde yapalım. Tereyağımızı koyduktan sonra içerisine peynirimizi de alalım. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Patatesli, lorlu, peynirli. Hepsini aynı şekilde yapalım ve daha sonra şu şekilde kenarlarını katlayalım. Ve şu şekilde yapalım. Birleştirelim uçlarını. Hepsini aynı şekilde yapalım. Evet, poğaçalarımızı güzelce bitirdik. Daha sonra önceden yağladığımız tepsimizi şu şekilde yerleştirelim. Önceden ayırmış olduğumuz iki tane yumurta sarımızı güzelce sürelim poğaçalarımıza. Yumurta sarısını sürdükten sonra yarım saat tepside mayalandırmaya bırakalım. Şu şekilde çok güzel bir şekilde mayalandılar. Önceden ısıtılmış fırında üzeri kızarana kadar pişirelim. Evet, poğaçalarımız fırından çıktı. Çok güzel bir şekilde kızardılar. Bir de yakından göstermek istiyorum size.
Pamuk gibi yumuşacık oldular. Şu şekilde. Umarım denersiniz ve daha güzellerini yaparsınız diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.